Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir pasta yapacağım tekrardan. Bu sefer kedi dili kullanacağım. Pandispanya kullanmayacağım. O zaman aşama aşama anlatayım ben size. İlk önce kedi dillerimizi şöyle bir aldım. Ben bir kelepçeli kalıp kullanıyorum. Kelepçeli kalıbın gördüğünüz gibi altı yok. Çünkü bunu yaptıktan sonra çıkartacağım. Bu tabakta duracak. Böyle tiramisu, yalancı tiramisu gibi düşünebilirsiniz aslında. Ben böyle altına servis tabağı koydum. Şöyle yapacağız yani. Kedi dilini arkadaşlar şu şekilde dizeceğim. Şöyle şöyle tek tek. Şuralarından biraz keseceğim arkadaşlar. Tam bunun boyunda olması için. Daha sonra da çıkartacağız. Yalnız bunda olmayacak gibi ben yine bir tepsinin arka tarafını <laughs> kullanacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir tepsinin arka tarafını çevirdim. Buralar çizik ama temiz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi şöyle yap. Şu şekilde görebilirsiniz. Şuradaki fazlalığı bir tık keseceğim hepsinde. İlk önce hepsine bir bakayım kaç tane gidiyor bu yuvarlağa. Ona göre yapacağız. Evet arkadaşlar, şu şekilde ya. Şimdi şuradan bunları hepsini keseceğim. Şöyle düşünebilirsiniz. Böyle bir tahtada keserseniz hepsi aynı boy olur ve daha düzgün olur. Şu şekilde, yani şöyle koyması da daha rahat olur arkadaşlar. Evet. Şimdi bunların hepsini aynı boy kesip biriktireceğim. Evet arkadaşlar, şekerli tarafı içe gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Yani bu tarafı değil de bu şekerli tarafı şöyle gelecek şekilde. Çok zor yerleşiyor. Gerçekten şunun üstünde olmazmış. Dümdüz bir şey lazım. Bundan da büyük benim tabağım yok. O yüzden tepside yapıyorum ama gerçekten şu şekilde yerleştirmek çok zor. Yani kuru ya, düşebiliyorlar. Çok dikkatli olmak lazım. Şu şekilde. Hemen hemen arkadaşlar bir paket sadece dışına gitti. Benimki ne kadarlık bir kalıp bilmiyorum. Yani kaç santimlik bir kalıp olduğunu bilmiyorum. Evet. Bu da olmadı.
Evet arkadaşlar, bu şekilde dizdik ya. Köşelerini dediğim gibi ıslatmadım. O zaten muhallebi falan geleceği için sıcak. O zaten yumuşayacaktır. Alt tarafına da tekrardan şöyle bunlardan yerleştireceğim ama bu taraflarını artık ıslatarak kullanacağım. Şimdi muhallebisini hazırlayalım. Bu bu şekilde kalsın. Şunlar da arkadaşlar ziyan olmayacak kesinlikle. Bunları da tekrardan içine iki kat döşeyeceğim için aralarına koyacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir tencereye bir su bardağı muhallebisi için un. Şu şekilde arkadaşlar bir su bardağı şeker. Bir su bardağı un, süt. Pardon arkadaşlar, un dedim. 2, 3, 4, 5 su bardağı süt. Bunları bir şimdi ocağa almadan karıştırıyorum arkadaşlar. İyice karıştıktan sonra ocağa alın, topaklanma olmaması için. Siz bu aşamada yumurta sarısı da ilave edebilirsiniz. Ama ben yumurta koktuğu için bana içine ilave ettiğim zaman yumurta sarısı eklemeyeceğim. Siz bir ya da iki yumurta sarısı ilave edebilirsiniz. Şimdi bunu ocağa alıp arkadaşlar kaynayana kadar karıştırıyorum. Karıştırmayı bırakmayın, yoksa hem dibi tutar hem de topaklanır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynadı ve hemen ocaktan aldım. Kısık ateşte 5 dakika daha kaynattım karıştırarak. Şöyle bir kıvamda oluyor. Sizi oraya götürmedim, şarjdaydınız ama sadece karıştırdım. Başka hiçbir şey ilave etmedim. Kaynadıktan sonra böyle 5 dakika falan ocaktan alınca içerisine şekerli vanilin ilave ediyorum bir paket. Bunu karıştırıyorum. Daha sonrasında 50 gram margarin ilave ediyorum. Bunu da eriyene kadar karıştırıyorum. Siz margarin yerine tereyağı da kullanabilirsiniz ama o çok ağır kokar diye düşünüyorum. Daha sonra muhallebiyi soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Soğuduktan sonra içerisine bir paket krem şanti tozu ekleyeceğim. Bunu da karıştırdıktan sonra muhallebimiz hazır olmuş olacak.
Evet arkadaşlar, kedi dillerini ıslatmak için, tiramisu gibi de yapmak için şöyle kahve kullanıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı granül kahve. Hatta biraz daha alayım. Siz üçü bir arada hazır kahvelerden de kullanabilirsiniz. Çok az bir şeker alacağım. Şu kadarcık. Çok kahvenin acılı olmaması için. Şöyle bir sıcak su ilave edeyim çözülmesi için. Evet arkadaşlar, ben kahveyi suyla biraz açtım. Daha sonra süt ilave ettim. Normalde biliyorsunuz çok az şekerli sütle ıslatırlar ama ben bu şekilde hem kahve tadı olsun istedim hem de sütle ıslatmak için ikisini bir karıştırdım. Siz dediğim gibi üçü bir arada bu hazır kahvelerden de kullanabilirsiniz. Oda sıcaklığına gelen muhallebiye arkadaşlar bir paket toz krem şanti ilave ettim. Siz sıvı krema da kullanabilirsiniz bunun yanında. Ama ben sadece bir paket krem şanti koydum ve onu güzelce karıştırdım. Evet arkadaşlar, muhallebiyi de koyduktan sonra ben içerisine damla çikolata ve doğramış olduğum muzları ilave ettim. Daha sonra bir kat daha ıslatıp kedi dili koydum.
Evet arkadaşlar, son muhallebiyi de koyduktan sonra çilekle süsledim. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben çilek ve damla çikolata kullandım gördüğünüz gibi. Süsleme de bittikten sonra arkadaşlar en az 5-6 saat dinlendirmeniz gerekiyor. Bir gün dinlendirirseniz daha güzel olur. Ben gündüz yapmıştım. Akşam kestik. Bunu ben doğum günü pastası olarak düşünerek yaptım. Kardeşimin Sıla'nın doğum günüydü. Aslında bugün değildi ama onun doğum günü olacağı zaman yanımızda olmayacaktı. Onun gitmesine birkaç gün kaldığı için böyle bir şey yapıp aramızda kutlamak istedik. Daha sonra da çıkartınca kelepçeli kabı arkadaşlar 5 saat sonra kurdele gördüğünüz gibi bağlıyorum. Ama bunu kedi dilleri düşer diye değil. Kesinlikle düşmüyor ve dağılmıyor arkadaşlar. O şekilde kalıyor. Ben tamamen süs amaçlı takmak istedim. Yani o şekildeydi. Benim pastam da böylelikle hazır arkadaşlar. Çok kolay bir pasta oldu. Tadı da çok güzeldi. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Buradan kardeşimin doğum gününü de kutluyorum. Allah uzun ömürler versin inşallah, sağlıklı bir şekilde. O zaman beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.